Önümüzdeki dönem güçlü bir muhalefetle beraber ortaklaşma, parlamento ortaklaşması, ortak akıllı öne çıkarabilmek için ortaklaşmanın bütün yollarını düşünmemiz gerekiyor. Bu ortaklaşma güvensizlikleri kıracak, seçim sürecine yakın bir zamandayız. Bunun malzeme olarak, propaganda malzemesi olarak kullanılmasını dahi önleyecektir. Tabii siz süreci zamana yayarsanız, Kobani direnişi patlak verirse, IŞİD'in acımasız saldırıları Şengal'dan Kobani'ye yönelirse, bölge sürekli 24 saat bu olaylarla yatıp kalkarsa, Habur kapısından binlerce vatandaşımız Ezidi, Kürt, Süryani, Türkmen yerinden yurdundan oluyorsa, Kobani'de 200 binin üzerinde oluyorsa, insanlar yardım için, çadır için, kamp için, sağlık için, ilaç için milyonlar seferber oluyorsa, hükümetten de duyarlılık beklerler. Yani bu bizim ısrarla söylediğimiz şeyler. Yani bunu zaman zaman hep söylüyoruz. Şimdi bu yaşadığımız olaylardan ders çıkaracağız ama hükümet güvenlik paketi şu an Adalet Komisyonu'nda görüşülüyor. Biz de Plan Bütçe Komisyonu'ndayız. Demin Savunma Bakanlığı'nın bütçesini görüşüyorduk. Yani şimdi böyle bir kritikte gidiyor her şey. Böyle bir kritikte giderken bunu doğru rotaya yönlendirmek ve hızlandırmak gerekiyor. Bu karşılıklı olarak iki tarafın, tek taraflı olmuyor. Yani zaten monolog olurdu. Bunun adı çözüm olmazdı. Çözüm iki taraf arasında olur. Biz mecliste demokratik siyasetin görünür yüzü olarak Halkların Demokratik Partisi Türkiye'nin barışına ve demokrasisine kavuşmasını istiyor. Ve bunun yönünde büyük bir çaba içindedir. Tabii ki biz de silahlar sussun, fikirler konuşsun diyoruz. Orta Doğu gerçeklikleri de ortada ama Türkiye'de bunu başarmak, hayata geçirmek mümkündür. Kamu düzeni, güvenliği şartını sürekli hükümet dile getirir. Kamu düzeni ve güvenliği zaten hükümetlerin zorunlu görevidir. Şimdi sadece Güneydoğu'da veya Doğu'da bir iki şehirde bu sorun yok. Batı'da da var. Kürtçe, Türk'ü, Kürtçe telefonda konuştuğu için öldürülen insanlar var. Kürt olduğu için saldırıya uğrayan insanlar var. Yani her yerde bir güvenlik sorunu ülkenin dört bir tarafında zaman zaman yaşanıyor. Elbette ki parlamentodaki bütün partiler bu konuda soğukkanlı, sağduyulu bir duruş göstererek bunların önüne hep beraber geçilecektir. Ama siz getirip Paketlerle herkesi makul şüpheli durumuna sokarsanız bu sefer muhalefet kendi güvenliği, özgürlük konusunda tereddüte düşer. Bu tereddütlerle sorun çözülmez. Biz daha çok demokrasi isterken, biz daha çok yeni bir anayasa isterken ne yapıyor hükümet? Ben makul şüpheyi getireyim, gözaltı süresini uzatayım, polis 24 saat tutsun, isterse savcı 48 saat yapsın. Yani bu olağanüstü hal döneminin baskı yasalarını, sıkı yönetim döneminin baskı yasaları eğer çözüm olsaydı, geçmiş 30 yıllık çatışma sürecinde bunların hepsi denendi. Sansür denendi, sürgün denendi, köy yakmalar denendi, fail meçhuller denendi, baskı yasaları denendi. En ağır cezalar verildi. Sonuçta geldik yine konuşmak zorundayız ve bunu çözmek zorundayız. O zaman bir denenmeyen yol var. Demokratik bir arayış, bir çözüm. Türkiye'nin demokrasisini güçlendirmek. Şu an bizim önümüzde denenmeyen bu yolda bizim hep beraber sorumlulukla hareket etmemizin zamanıdır.